Adı değil nidası olan program. Prikşın. Efendim, bugünkü konuğum çok mu çok tatlı, bir de uzun. Ama diyeceğim bunu mecburen diyeceğim çünkü konumuz hep <laughs> onun üzerineydi.
Bir <laughs> Öyle tanıştırıldım.
Sevgili Can Oflaz, hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
<laughs> İyiyiz. Senin oralara pandemi nedir durum?
Ee, herkes de aynı ya.
Haliyle uğruyor mu?
Uğruyor, bayağı iyi uğradı yani. Bayağı aylarca kaldı bizde de. Ama ben tabii müzisyen olduğum için işte bol bol şarkılar, türküler.
Size yaradı bu ya.
Ee, konser olarak yaramadı. Çünkü ben tam konserlere başlamıştım.
Ha evet.
Böyle turneler falan planladığımız bir süreçti. Ee, tam böyle işte bütün ekipmanlarımın gerçekten böyle hazır olduğu bir süreçte bu patlayınca biraz daha eve, stüdyo kapandığımız. Ama üretim olarak gerçekten iyi oldu benim için yani.
Ama kanalın çok güzel gidiyor.
Teşekkür ederim. Bir tane video koyabildim. High and Dry videosu. Biraz da aranjör olarak başka bir sürü iş yaptığımız bir süreç oldu.
Tamam.
E, hatta işte babacım stüdyolarına Güven'le birlikte her hafta, işte Deniz Ünlü'yle birlikte her hafta böyle bir sürü süreçten geçtik.
Böyle bir kendi kendine kalmak nasıl geldi sana?
Bana iyi geldi. Benim ihtiyacım var. Sevgili Büşra da burada menajerim. Onunla hep konuştuğumuz bir süreçti. Yani ya bir ara ver. Hani kendine bir, bir beş gün bir ara ver. Yok benim ara vermemem lazım. Daha böyle bir şeyler yapmam lazım diyordum. Şimdi ara vermek zorunda kaldım tabii ki hepimiz gibi.
Oh canıma değsin o zaman.
Aynen, biraz böyle bir kendime döndüğüm, böyle daha böyle kitaplar okuduğum, kendi istediğim diziler izlediğim bir süreç.
<laughs>
Yemekler yaptığım, e, vegan kekler yaptığım bir süreç oldu.
Allah Allah. Dur, dur bir dakika.
Aynen.
Şimdi bir dakika.
Bir şeyler oldu orada, aynen.
Bir dakika şimdi. Peki daha önce yemek yapıyor muydun?
Bu kadar sık asla yapmıyordum yani. Evet, tabii ki de bir mutfakta bilmiyormuşum bence ya.
Ha, yemek yapmayı biliyorsun ama.
Bu kadar yani böyle bir soğan kesmekten tutun sarımsağı yemek, ben hiç bunlara çok fazla girişmezdim eskiden. Şimdi her gün yemek yaptığım için daha işin içindeyim diyebilirim yani artık.
O zaman vegan bir tarif çalalım buradan.
Vegan kek tarifimi şu an gerçekten çok iyi verebilirim.
Hadi.
Evet, tamam, hızlıca anlatıyorum. Ee, biraz şeker, un var arkadaşlar işin içinde.
Ya ama şeker un mu?
Ya ne olacak ya, biraz kilo aldık hepimiz zaten.
Yulaf, yulaf, yulaf şeyi koyabiliriz onun yerine.
O da yok. Ha, aynen, Hindistan cevizi unu koyabiliriz.
Un yerine. Evet.
Ben yaptığımı anlatıyorum artık kamera nerede.
Tamam.
Siz istediğiniz gibi evirip çevirebilirsiniz.
Tamam.
Ee, iki su bardağı un. Ee, şu an yemek tarifi veriyorum YouTube'da, inanılmaz, çok mutluyum.
<laughs> Çok iyi.
Nereden nereye? Ee, bir su bardağı şeker koyuyorum. Onu böyle bir ettim. Kabartma tozu, karbonat bir çay kaşığı ee, falan yani az, azıcık bir tuz ekliyorum.
Tabii tabii yeter o kadar.
Böyle karıştırma, o kenarda durdu. Ondan sonra hızlı anlatacağım. Kekim böyle arkadaşlar.
Vay, çok iyiymiş ya.
Aynen.
Deneyeceğim.
Güzel oluyor. Hızlı oluyor. Ben alıştım zaten.
Güzel.
Eskiden hep böyle bakıyordum, şimdi ben de kendim denemiş oldum.
Hızlı.
Biraz terledim bu arada. Şey oldu. Gerildim ve tarif verirken yani.
<laughs> Birazdan bir mola veririz, şurada bir estiririz.
Hiç böyle olur olur.
Peki e, yemek yaparken şarkı söylüyor musun?
Yok, müzik dinliyorum daha çok böyle arkada. Ya podcast falan tarz şeyler dinliyorum.
Ha, güzel.
Podcast biraz zor oluyor çünkü çok ses oluyor.
Hmm.
Kulaklığımı takar, takarsam podcast dinliyorum ama böyle daha çok yemek yaparken yaptığım yemeğe göre müzik tarzları değişebiliyor.